Güzel ülkemde gündem her zaman dolu. Yani gündeme yetişemiyorum arkadaşlar. 100 tane video yapsam bir günde 100 tane konu var. Bir arkadaşımın oğlu Avustralya'da yaşıyor. Türkiye'deki televizyonları seyrediyorum. Buradaki televizyonlarda hep vıdı vıdı film, dizi, müzik programı diyormuş. Hiçbir atraksiyon <laughs> yok diyormuş. Hakikaten öyle yani. Bizim ülkemizde atraksiyon hiç bitmiyor. Bazıları der ki konjektür gereği işte ortanın ortasındayız da bulunduğumuz coğrafyadan filan. Kardeşim şimdi Kılıçdaroğlu bulunduğumuz coğrafyada olduğumuz için mi Deva Partili İstanbul ilçe başkanlarıyla gizli görüşme yaptı? Ya Kılıçdaroğlu Deva Partili ortaklarındı lan bunlar düne kadar. Bunlarla gizli görüşmeyi niye yapıyorsun? Kardeşim reisin sene başında bu sene köprü ve otoyollara zam yok dediği halde dün köprü ve otoyollara %76 zam yapıp bugün o zammı geri alıp, geri de alma değil de ötelemek, yılbaşından itibaren geçerli olmak üzere yılbaşına kadar rafa kaldırmak konjektürle mi alakalı? İşte böyle atraksiyonlarımız var. Televizyona birileri çıkmış konuşuyorlar. Netanyahu sonu mu geldi Netanyahu'nun? He canım, Netanyahu'nun sonu geldi. La bütün dünya Netanyahu'nun arkasında, Amerika, İngiltere savaş gemilerini gönderdi. Kör müsünüz? Yani atraksiyon hiç bitmiyor. Gündem o kadar dolu, o kadar dolu ki.